Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki en son buraya taşındık ve yumurtayı çıkartmaya başlamıştım. Burada selam ver arkadaşlar. Arkadaşlar bu doğar doğmaz bana saldırdı. Sonra da bunu şeyle evcilleştirdim ben arkadaşlar. Hmm, sığır eti ya da domuz eti lazım. Şimdi bu böyle arkadaşlar. Bunu birazcık daha büyüteceğiz. Şunlardan da yiyor musun sen? Tamam, sen şimdi gel. Gel bakayım. Öldür şunu. Eve niye ateş atma da aman diyeyim bak. Aferin oğluma. Sen bunlarla büyüyor musun? Vallahi büyüyor. Ama yavaş büyüyor. Bunların hızlı büyümesi için Dragon Meal lazım. Ama işte o da fazla şey istiyor. Abiciğim ejderhamız var gayrı. Yargıda atacağız oğlum seninle. Dragon Meal lazım galiba bunlara. Ha, pişmiş lazımmış. Abicim ben ne yiyeceğim sana bununla verirsem? Neyse feda olsun, ben tahılla da yerim. Doyarım yani. Sen gel. Hatta şöyle komut verebiliyor muyum? Yok. Buna büyüme, e, büyümesi için birazcık daha e, lazım. Şimdi arkadaşlar evet evim yanmış. Sıkıntı yok neyse. Olma gel. Gel olma. Gel. Ejder köy ejderha görsün arkadaşlar. Herkes yavru kedi besler. İnek besler, tavuk besler. Ben ejderha besliyorum anasını satayım. Arkadaşlar bu arada bu yumurtadan çıkınca sizin olmuyor. Bunu evcilleştirmeniz lazım. Bu çıktıktan sonra bana saldırdı, eve niye ateş etti, yaktı. Canın sağ olsun ama şunu deneyeceğim. Birazcık daha mı büyümesi lazım bu?
Sen otur otur. Yakacak lazım. Şunları atalım abi. He, ejderha için yemek lazım ya. Ejderha için inek besleyecektim arkadaşlar. İnekler için böyle yer yaptım. Şimdi bana birazcık odun lazım. Köylülerin evlerinden kazabiliriz. Arkadaşlar seriyi beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, mod isteyenler, ejderha modunu isteyenler e, EjderCraft'ın ilk bölümünden açıklamasından alabilirsiniz. Açıklamaya koydum, oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, modun çalışması için bütün denemeleri açmanız lazım. Ben daha doğrusu öyle biliyorum. Ee, ben direkt hepsini açıyorum ya, sıkıntı olmuyor zaten. Hop. Helal et. Hop. Bunlar şimdi arkadaşlar yakacak olarak kullanacağız. Oğluma zırh yapmaz mıyım ben lan? O kadar hain miyim? Şimdi evet diyen olacak. Yok lan, öyle birisi değilim. Yapmayın öyle şeyler. Ben hain birisi miyim? He? Yok değil. Arkadaşlar ejderhanın büyümesi için hayvan çiftliği açmam lazım benim. Ee, benim ineklerim için yer yaptım. Köylülerin danasını çalacağım. Bu danaları e, böyle çiftleştirip bir sürü yapacağım. Onları kesip benim oğluşuma vereceğim. Oğlum. Etlerle bu büyüyor arkadaşlar. Bakın. Besle diyorum. Büyüyor yavaş yavaş. Şimdi bunları ben bir keseyim arkadaşlar. İneklerin danasını getireyim buraya. Tarlamı toplayayım ben bir. E, inekleri çiftleştirmek için buğday lazım.
Ejderha e, ekmek yer mi? Dediğim lafa bak ya. Ejderha ekmek yer mi sizce? O bir e, yırtıcı. Bayağı büyük bir yırtıcı arkadaşlar. Kendisi mitolojik bir şey olarak biliniyor. Gerçekten yaşadı mı, yaşamadı mı bilmiyoruz. Şu an bir efsane olarak duruyor bu. Arkadaşlar yani bilinmiyor ya. Ama gerçekten biraz da sevimliler diyebilirim. Bana göre. Şimdi danalarım benim. Danalar çalacağız arkadaşlar. Çık. Çıkın. Gelin. Vallahi bir gün bu köyden kovulacağız. Allah'tan hayırlısı. Evet arkadaşlar, bunları çiftleştiriyorum. Ben bir yemek yiyeyim. Bayağı acıkmışım. Şimdi gidelim arkadaşlar. İçeriye yatayım. Ejderham, ejderhamın büyümesi için bayağı şey lazım. Şu an stage bir hayra. Hop şunları atayım. Envanter çok kalabalık ya. Köylüleri öldürüyorlar. Ölsünler, bana ne ya. Hiç umurumda değil arkadaşlar köylülerin ölmesi. Yeter ki ejderham ölmesin, bana yeter. O kadar değerli ejderham arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bir Dragon Meal yapayım. Ha, chat lazım. Aa, Dragon Meal için bayağı şey lazım. Gerek yok hiç. Oğlum. Gel sen. Al. Heh, öldü. Aferin. Ama yakma bak sakın. Seninle birazcık gezelim biz ya. Oğlum buna binmek için stage kaç olması lazım bu? Oh, dur oğlum sen otur. Şimdi bir yere gider arkadaşlar. Ben ejderham için e, zırh yapacağım. Öyle bir babayım yani ya.
Hop. Üç tane lazımdı. İki. Ve hop. Nine. Takamıyor muyum bunu? Niye? Birazcık daha mı büyümesi lazım? Abi buna binmek için ne kadar büyümesi lazım ya? Of. Arkadaşlar ben şu inekleri bayağı bir çiftleştirip geliyorum. Çürük et. Ay yuh. Of bayağı bundan. Ah sonunda binebiliyorum. Arkadaşlar bayağı et topladım. Sonra da e, bunları şey yaptım. Hatta birazcık daha var. Buna eğer lazım. Delirtmeyin lan beni. Abi ejderham var ya. Of. Şekle bak. Mükemmel abi ya. Right direkt. Hop şöyle.
Abi çok iyi. Eğer taksak ne olur? Otur. Pat kolt. Oy, zırh da yakıştı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu bölüm gayrı sonunda ejderhamız oldu. Onu büyütmek için bayağı uğraştım. Burada bayağı bir mob öldürdüm. Hatta onun için şey bile yaptım. Bunu da stage beş yapacağım arkadaşlar. Şu an iki oldu galiba. Bakın burada bayağı ineklerimiz var. Hatta e, tekrardan bir bunları besleyelim. Abi hop hop. Tamam. Siz şeydin abi. Arkadaşlar bayağı da yavru oldu. Bunlar büyüyecek tabii ki de. Ben de daha bunları besleyeceğim. Bu etleri çiğ yer o. Ben bunları vereyim arkadaşlar, bakayım. Besle besle besle. Bak büyüyor. Tamam arkadaşlar, bu videoyu burada keselim, bitirelim gayrı. Eğer daha fazla EjderCraft bölümü gelmesini istiyorsanız büyük ihtimal bir iki bölüm gelebilir anca. Daha fazla da gelebilir. Çünkü gayrı finale yaklaşıyoruz. Gayrı seride ejderha da yaptık. Ejderha ile birazcık ejderha kesmeyi deneriz. Evet. Ya da başka bir ejderha öldürürüz gayrı. Buz ya da elektrik. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.